Arkadaşlar yine kendi kapımızdayız. Allah razı olsun. Çetin abim çoğaltmış gene. Havadaki değil mi dayı?
Havada uçuyor bir tane var.
Yok uçuyor.
Uçanın aynı kardeşler işte.
Evet, takkallar aynı. Bozkirler hep aynı zaten ha.
Bozkirli, bozkirli takkallar.
Bozlar, boz takkallar. Ha, yani size verdiklerimden bana da kalıyor kardeş.
Hep anne babaları zaten.
Zaten anne baba burada ya, bize vermiyor anne baba.
He burada. He.
Yavrular çoğaldı.
Bakın abi şimdi bu yavruların hepsini.
Çetin abi sen anlat. Ben anlatınca millet diyor ki yanlış anlıyor.
He. Yok kardeş. Bu yavrular kardeş şimdi takım takım vereceğim zaten hepsini.
Getir abi bunları biz bir koyalım.
Koyalım abi gel.
O arada da yukarıdaki atlarsa çekeyim dedim. Evet. Aferin kızım. Aferin taklaya bak.
Takla bol abi baksana.
Hay maşallah. Daha da yeni başlayan bir yavru.
Salih. He.
Bu uçanlarla aynı değil mi Çetin abi bunlar?
Aynı soy, aynı kümesin kuşları kardeşim.
Ne?
Kuşlar aynı kuşun kümeslerin kuşları bak.
Cam gibi yavru abi.
He bak. İkisi bu boncuk.
Bunlar uçumunu aldılar mı?
He bunlar uçuyor. Çok güzel de uçuyor.
Tamam. Tamam.
Bir çift bak boncukları var. Mavi belli.
Bunlar kardeş.
Kardeş bak.
Hay maşallah.
Bunlar da
Beyler hep anne babalar ağır yüksel Davut abi.
bak anne baba takkalı bozlar zaten gözüküyor bak.
Hı hı.
Bunlar da bir üst yuva uçumunu aldılar bunlar da.
Bunlar da uçumunu aldılar.
Bir üstü.
He şimdi uçuramıyoruz işte ha kardeş vakit yok yani.
Aa, işe gideceksin zaten şimdi.
Ha vallahi çağırıyorlar yanınızda telefon çağır.
Aleykümselam Cumhur'um hoş geldin.
Ha.
Hep takım takım abi yavrular.
Kardeş şu uçanlarla aynı takkalı boz çıktı işte.
Ben
Yukarıdaki uçanla aynı diyor.
hı hı.
Ha.
Daha aynı videosu.
Boncukları var Salih. Boncuklarını çıkartmıyorum ki bak hep takım.
He, aynı tamam abi.
Bak erkekli dişili.
Tamam.
Ha.
Bak abi.
Efendime söyleyeyim.
Bir takım da eke ver bari. Bunlardan da bir işe yarasın.
Verebilsek onu işte.
Verecek ya abi bir çift oradan eke bozla yana döner var.
He, o yanar dönerle boz erkeği vereceğim ya.
Aynı oradan bir takım eke verecek.
Yavrularıyla beraber. Salih şunu kendime ayıracaktım. Bu bir yuva küçük, bu küçük.
Satılmazsa bunu uçur diyor.
He uçur.
Yeşil boncuklu bunu
He.
Tamam.
unutma abi, tamam mı?
Şimdi ben bir taraftan da kuşun videosu şeyin canlısını yakalayayım diye uğraşıyorum. Bir taraftan da.
Bak kardeş.
Yüksek. Uçumlar da yüksek bak.
Şu çok yüksek uçum.
Bunun kuyruğunu senin elinde kalan.
8-10 taklayla he, elimde kalan. Bu da kardeşi.
Bunu teke mi atacaktın normalinde?
Sen çekme.
He atacaktım. Kuyruğu elimde kaldı bak. Bu da kardeş. Aynı boncuklar da ayağında zaten.
Boncukları bir.
Biri gök biri boz mu?
He, biri yok biri bu.
Maşallah. Bunların anne baba da burada beyler. Yani aldığı paraları söylesem inanmazsınız.
He. Yani rakamlar büyük yani. Hiç söylemeye gerek yok.
<laughs>
Kuşlar.
Bunlar da bir kardeş.
He. Bu gökbeneklerden.
Şuraya koy abi onları. Onları şuraya koy abi.
Ahmet abi hoş geldin. Arkadaşlar bakın bunlardan alın da.
Kuşlar.
Bunlar eski beyazlarımızdan değil mi abi?
Evet abi 14 kuyruk. Bak bunlar çok sağlam.
İstanbul'a verip verdiğimiz, oynattığımız beyazlar.
Heh. Aynen. Aynen. 14 kuyruk bunlar Salih.
Beyler bakın bu İstanbul'a verdim. Ta buraya geldiler.
Bunların da boncuk var ayağında.
Ekelerinden aldılar buradan. Bak bu beyazlar da o beyazlar.
Bunlar da taklayı döndü dönecek Salih. Bir büyükleri. İnce tüye girdiler.
Tamam.
Uçursunlar. Uçumunu aldılar. Yüksek uçum.
Aleykümselam Serdar abi hoş geldin.
Al kardeşim şunları da.
Toplam kaç ya burası? 16 mı?
Bilmiyorum. Salih bir saysana karışmasın da eksik çıkıyor.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Tamam 16.
Bura 16 mı?
Hı hı.
Evet, 4 tane de oradan vereceğiz.
Bir taraftan da uçan kuşun canlı saha geldi. Allah'ına kurban yetişemedim ki. Yakalayamadım. Atması. Evet. Bu bozkirlerle aynı beyler.
Aynen.
Aldığım bozkirler.
Ha yerde ana baba hepsi yerde kardeş.
Bakın işte kuşa. Evet maşallah.
Takla bu. 16-17'den atlıyor.
Yılmaz abi hoş geldin. Allah razı olsun Yılmaz abi.
Boz erkek içeride abi.
Ha yok o değil.
Şu iki abi gökbenekliği vereceğim.
Evet, iki mavi boncuklu göstermek
Vereceğiz derken kuş kaybetme de dayı. Evet maşallah.
Yavru var ya.
O yavru da
Uçmaya tam hevesli.
Erkek. Bayağı da yaşı var erkeğin de.
Bak bu erkeğe de verecek.
erkek erkek ya.
Topa nerede senin?
Yavrusu da çok güzel yavrular. Bak. Yavrusu hazır alsın uçursunlar.
Topa şu mu?
Ben o taraftan da zaten ben kuşları aldım gösterdim. Şuradan da şu kuşu biraz seyrettirek millete de millet aldığını bilsin. Ne aldığınızı bilin abi işte. Ne aldığınızı bilin. O zamanlar çok eski kuşlar abi. O uçan bozbenekleri falan ataları bunlar. Ne aldığınızı bilin işte. Yakalayabilirsek dişini atmalarını. Bak attı. Aferin. Nereden attı bak. Ulan da sığırcık. Bak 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 bak. Bak bak. Alacağız kuşlar bunun kardeşleri işte arkadaşlar. Kesti. Sığırcıktan korktu vallahi. Giremedi. Seyredin işte alacağınız kuş kardeşi. Bu kuşun kardeşlerinden alacaksınız.
Yavrunun biri kalmış.
Erkek bilmez mi? Abi ben iyidir abi. Değil mi?
Uçuyor. Ha boz mu?
Ne bileyim.
Nereye gitti? Vallahi oynadı geziyor.
Ama kuşların da özelliğini söyleyeyim sana. Salih. Eski kuş olduğu şuradan diyorlar. Hepsi kuş gibi.
Aferin sana la. Vallahi yabani sandım ha kuşu.
Hepsi yerde gelmeye başladı. Bak.
Yakalayamadım. Beyler yeni başlayan bir yavru. Küçük kardeşlerini ben aldım işte. Size sunacağım akşama. Alın uçurun bakın bu kuşları. Ne kuşlar var vallahi. Adam sağ olsun.
İyi baksana. Nereden
Onlar da yanar dönerle bozun yavrusu mu?
He kardeş.
Alana böyle verek işte abi.
Ya vallahi artık ya. Alan hazır işte uçursun. Hazır altında. Kafayı nasıl yukarı kaldırıyor yavru bir görsün oyuna girdiğinde.
Bunları oraya koymuyor. Bunlar
He.
Baba falan kusuyor mu hala buna dayı?
Bak bak bu.
Tamam.
Güzel de bakmış.
Yiyorlar da bakıyorlar da.
Maşallah. Atladı oradan.
Bak ağacın aradan geliyor.
Gördüm. Aferin.
Savrulmaya gördün mü? Aynı takkalı bozkirlerle abi uçursunlar baksınlar aynı olsun.
Aldığımız kuşlarla aynı değil mi abi?
Hep aynı kümesin kuşları.
He.
Hani azuz damar değil 30 senelik 40 senelik soylar kuşlar. Öyle bedava kuş değil ya. Güle güle hayatını görsün bak.
Aleykümselam Atakan abi hoş geldin. Allah razı olsun abi.
Doğru değil mi? Salih eksiğimiz yok.
Abi işte ha burada.
Yok ben sana söylüyorum o da aha burada diyor.
Yok. Az daha var. Burada eksik yok.
He, o
Seyredin abi işte alacağınız kuşları bakın bu kuşları alacaksınız. Başka kuş almayacaksınız. Zaten şu beyazlar Anıtkabir'deydi. Pazar günü Hatay'ı ziyaret ettim abi. Şu beyazları zaten ta İstanbul'dan geldiler aldılar buradan. Çetin abimden. İstanbul'da hala Seyrantepe'de uçuyor kuşlar.
Görünüyor işte abi. Çok bence ya. Hani çok ağır bastığı için. Yoksa güçlü Da bedava değil ya. Savrulması.
Bunlar ne baba?
Bozkır.
Hangisi?
Ha, orada ortadakiler.
Dişi. Kanadını açan.
Dişi.
Evet, beğeniye de beğeni atın arkadaşlar.
O dişi.
Akşam canlına bak alacağınız. Bak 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 bak. Bak böyle atıyorlar işte bak.
Hayır.
Bak böyle atıyorlar abi. Daha yeni başlayan bir hayvan. Yanlış anlamayın. Bu takla aralarında bir açsınlar.
He, açar. Mutlaka.
Açan.
İlk kez kuşları
Takla aralarında bir açsınlar. Ondan sonra bakın daha yeni uçan kuş. Daha yeni başlayan bir kuş. Aldıklarımız hep kardeşleri.
daha kanat kuyruk değiştirmedi yani.
Ama yerini ağacın aradan iyi yapmış.
Evet, çok zeki bir şey yapıyor. Bir kardeş aha bak hep doldu bak.
Ağacın aradan iyi.
Siz geldiğinizde attım.
Bu havada kalacak he.
İşte havada bıraktım mı da ya bir şey oluyor, sır oluyor. İki tane bozdan ektim gitti, daha ciğerim yani. Bırakıp gidiyorum. Bak kısa kanat mı alıyor? İnsanlar mı şey yapıyor?
Köpek mi kedi mi?
Bir köpek mi kedi mi bilemedim vallahi.
Aleykümselam Levent abi. Bakın oradan yine
Yerini iyi yapmış.
atmalarına bakın.
Taklaları da güzel ha.
Yok yok. Kardeşi daha iyi olur dedim. Kardeş takla vurmadı.
Vallahi.
Şimdi kardeşleri çabuk takla atıyor. Ben anlayamadım.
Bak taban da çevirdi ha.
Davansız şey yapmıyor ya. Bence bu taklayı çok vurduğu için kanatlar ağrıdı.
İnecek abi. İnişini de görerek de öyle gidelim.
Evet, yine.
Zaten çekiyoruz abi, acelemiz var. Niye kaybediyorsun aslanım daha? Dün aldın hemen. <laughs> Önte bebeği biz sana uçur diye koyduk kuşu.
Şey vermek istemiyorum, demledim de. Ya şu iş olmasa iş işimizi sıkıyor. Ha. Şu işte hani normal senin gibi yapabilsem.
Zeytin abi.
İş değil yani.
Evet.
Alsak değil abi. Yer yap. Alsak taksi bir iş.
Hem uçuracağım, inceleyeceğim, satacağım.
Allah abi. Yer yapacağız. Yer yapacağız. Yeri vereceğiz. Oraya bakmayacağız. Oranın parası alacağız. Geçecek. Kabul mü? Bunu da eker. Anladın mı? Yani
Beğeni el atsanız seviniriz arkadaşlar.
abi, tamam diyor biz bunu yapacağız, bunu şey yapacağız ama ihale girdik, alacağımız bu, alacağımız bu. Bunlar gelmesi lazım. Ercan Gül'le aran iyi.
Hangi hoca? Yok, hangi hoca? Ha şu şeyle mi? Ya aram iyi. Yani şey, iyi derken şeyimiz var yani. Sohbetimiz. Yok.
Beyler bunun kardeşlerini alacaksınız akşam, haberiniz olsun.
Para istemiyorum.
Ha giyin işe gidecek işte abi adam.
Belediye değil.
Zamanı yok adamın işte, giyindi adam işine gidecek. Belki de kuş dışarıda kalacak.
O seviye.
Evet. Onu diyorum ha.
Daha biz yemek yemedik daha acımızdan ölüyoruz da. Çay bile içmedik.
Tenekeler.
Ay,
Ne?
Cız.
Tenekeler.
Yok la yok abi yok ya.
Vallahi.
Şuradan yazıyorlar da o yüzden takılıyor.
Bak ağacın arkadan geliyor bak, yakala yakala.
Yakalıyorum ben, görüyorum.
Ağacın arkadan geliyor bak, kırlangıç gibi.
Tam orayı adapte ettim ya.
Bak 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 bak.
Kamerayı oraya sabitledim ya abi.
Bak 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 ipneye bak. Çök oradan, kırlangıç önden geçti bak.
Neyse akşam ısmarlarsın.
Gördün mü? Bak tabanı gördün mü? Çift taban.
Aynen kendini bitiriyor işte. 3-4 takla vur araya aç git değil mi?
Evet.
Açar açar abi, omuz
Açar.
Bu taklayı azaltacak.
yapıyor. Bu kuş omuz yapıyor abi. Daha kuş güçlenmemiş.
Mesafeyi açacak, tadından yenmez o zaman.
Tabii canım.
Güçlenmemiş. Sen bunu bir güçlendir iyicene bir çalışsın.
Ha böyle çalışa çalışa güçlenecek.
Aynen ha. Çalışa çalışa bu güçlenir.
O bizim kendi kuşlarımızdan zaten Muhammed. O zamanlar kanatları kesik bizim kendi kuşlarımızdan.
Bu kuşun ilk kalkarken sesinin gırk olması zaten bu hayvan takla yaldırıyor ya.
Evet.
Ondan yüksek ses var.
Ancak kanat yok değiştirince sesleri.
Acıtmış hayvan.
Abi çok yükleniyor. Bak sesi gör, taklayı görüyor musun bak? Taklaya lop lop diye vuruyor. Taklaya vurma sistemi güzel.
Dönüşü güzel.
He. Taklası lop lop ediyor.
Bir bardak çay çeke.
Evet.
Abi burada da atmaca mıdır? Şu kerkenez gibi mi ne?
Var var.
Hayvanlar onlardan çok ürküyor. Bak hayvan kendine yer yapmış. Oyundan çıkınca te oraya gidiyor.
Yani.
Görebiliyor musun sen? Gözüküyor mu kuş?
Ta karşıda. Kavakların arkasında.
Kavakların arkasından bak geliyor. Oradan iyi hedef yapmış kendine.
Ya da kavağı söksün oynamaz.
Yok aman sakın.
<laughs>
Yok abi. O şu iki kavağın arasından geliyor.
Sakın abi.
Yanından geliyor.
Ha, orayı denge yapıyor hayvan.
Yani.
Hani beğeniler ne oldu beğeniler?
Bir tane nakliye tarzı bir araba yaptık, haberin olsun. Nakliye makliye olursa.
Yok ya. İyi.
Ne yaptınız abi? Nerede çektiniz? Geri buraya geldiniz he?
Mehmet Kılıç kim diyor?
Tamam abi geliyor.
Yapmayanlara diyorum Levent abi. Yapmayan arkadaşlara diyorum.
Kimseye söylemediniz değil mi? He he. He he, iyi yapmışsın. O tarafa doğru çek de ben. He he. Tamam abi. Tamam. Tamam abi.
Atakan yapmamıştır evet. Neyse akşam yakalarız evet abi. Akşam mecbur gelecek kuşlarını yemlemeye.
Seni mi arıyor?
Tahir abi hoş geldin. Tahir abi kaçırma bak bu yavruları akşam. Bak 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 nereden atıyor bak. Kardeşlerini çıkartacağım bak. Bak. Vallahi çamur içi. Vay Allah'ına kurban. Nereden geldin? Yapıştır lan.
İyi. Taklaya fazla vurmadım iyi.
Bak bunların kardeşlerini çıkartacağım akşam canlı yayına, haberiniz olsun. Abi canlı yayındayım güzel abim. Açacağız telefonunu da. Şimdi canlı yayındayken
Bak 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 bak.
Allah'ına kurban seni yürü lan. Ya ne sattığımızı görün ya. Ha. Ne sattığımızı görün abi işte. Bunları satıyoruz işte ya. Daha ne istiyorsunuz ya değil mi Çetin abi ya?
Vallahi.
Göz göre göre arkadaş. Alın uçurun babana. Beyazları verdim ta İstanbul'dan geldiler. Yemin ederim ha Çetin abi de burada. Kapısından geldiler getirdim. Hayatta da öyle benim şeyle işim olmaz. Çetin abi benim abim gibi. Abi dedim ha beyazlarını istiyorlar. Aa burada yaptı pazarlığını verdi gitti. Ta İstanbul'dan geldiler. O zaman bir de bir takım da Bozdumanlarla verdiydik değil mi dayıla?
Ee,
He? Bozdumanlardan da bir takım da Bozdumanlarla verdiydik o zaman. Gene o beyazlardan da 4 tane aldık beyler, alın uçurun. Gerçi zaten onlar girerse akşam yayına bırakmazlar size de. Onlar girmeden girin de alın bari. Geçen sorup duruyordu vallahi. Engin abi de soruyordu. Faruk da soruyordu. Dişi herhalde. Dişi değil mi abi?
erkek.
Erkek. Bozkirli erkek. Aferin.
Beyler yeni katılanlar abiler güzel bir hayvan. İnişini çekiyor Zafer abi. Tamamını çektiler. YouTube'da akşam canlı yayında çıkacak Zafer Arıkan'da. Bakın kardeşler falan hepsi burada. Kuşun atmaları matmaları çok güzel. Coşkun'um hoş geldin. Reis abim hoş geldin. Levent abim hoş geldin. Beyler kuşun atmaları matmaları harika. Taban baban çevirmesi harika. Abiler kuşun sahibinin zamanı yok. Kuşlar çok. Yavruların hepsini aldı.
Adam işe gidemedi ha. <laughs>
Vallahi ha, şimdi sanayiden yeni getirdim bu arabayı.
Yavruların hepsini aldı.
Yaptırdım getirdim gene su kaçırıyormuş.
Buyur.
Zamanı olmadığından dolayı yavruları
Geri sanayiye mi götüreceğiz şimdi?
Ya.
sahiplendirdi. Akşam Zafer Arıkan'da YouTube'da hepsini sahiplendireceğiz. Kuşlar kümesine
Aleyna Aleykümselam Fatih abi seyret, Fatih abi seyret.
YouTube'da canlı yayında Zafer Arıkan'da izleyebilirsiniz beyler.
Bak kardeşleri çıkacak Fatih abi, kaçırma eşine dostuna haber ver.
Zafer Arıkan. Bakın iki kavağın arasına dikkat edin beyler. İki kavağın arasına.
Kaçırma yani. Bak kuş nasıl atıyormuş bakın.
Karşıya dikkat edin. Alican hoş geldiniz kardeşim. Beyler akşamleyin bakın YouTube'da canlı yayında. Kuşun atışını göremezsiniz böyle bak. Havanın arkasından geliyor gibi. Çok güzel adam. Çok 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 çok. Ah kuyruğunu uçtu la, helal olsun ya.
Daha yeni uçan bir bebe arkadaşlar, yanlış anlamayın.
İyi. İşte yine gitti araya açar.
Beyler aleykümselam Ali abim benim.
Fatih abi kendisi çıkmayacak, şöyle çıkmayacak.
Ankara Oyun Kuşu hoş geldin.
Uçan tek kuş bu var.
Buyur abi hoş geldin.
Kupaya da bir altı kupadayız abi.
He. Altı kupada da hakkım var dedi.
Hüseyin hoş geldin.
Bak Çetin abim burada. Zamanı yok.
Selamun aleyküm. Cümleten selamun aleyküm.
Altı kupada hakkım var dedi.
Aferin.
Çıkanların hepsi bak bu akşam çıkacakların hepsi bunun kardeşi abi. Bak hepsini aldım.
Kuşun kavaklarından geliyordu.
Zamanı yok. Aa, işe gidemedi vallahi.
Hoş geldin.
Arayıp duruyorlar. Beyazlar hariç. Bak abi şu bozkirliler. Şu bozlar komple aynı kuşlar abi. Bu gökbenek takkallar farklı. Ama aynı kümesin kuşu.
Hoş geldin. Okan hoş geldin.
Aynı kümesin kuşu. Gökbenek takkallar aynı kümesin kuşu ama anne baba olarak farklı.
Eski soy yani göster.
İki soy değil mi abi?
Eski soy beyler, çok eski soy. Hani az ama şey değil yani.
He. Yani Çetin abi kaç senedir besliyorlar abi kuşları?
Abi rivayete göre ta babalarından kalmaymış. Öyle anlatıyor. 30 sene, o 40 sene.
Değil mi?
Kuşlar zaten kendi kendine oyun açıyor yani.
Beyler şimdi kavan oraya yine geçti. Bak kavan oradan gelecek yine, dikkat edin.
Kendi kendine uçmadan takla çeviriyor.
Kırlangıç gibi hiç gözükmüyor.
Hiç yormuyorlar değil
Eski bu iyi
Yere geldiği gözüküyor.
mi abi kendi?
Sadece yere geldiği gözüküyor.
Akşam kaçırma Fatih bunlardan.
Abi bak güzel çökecek.
Hem de uzun zamandan sonra bir ticareti paran nasip olsun.
Çöktü. Kavan dibinden geliyor beyler. Dikkat edin.
Bak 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 bak.
Bak. Ay maşallah.
Al uçurttur bunları da işte. Zafer Arıkan kardeşime gene bir teşekkür ederiz.
Tavan çeviriyor. Çift tavan.
Abi şimdi onlar anne baba.
Vallahi bunu da alırım Fatih abi.
Yusuf abi. Onlar anne baba. Anne babaları vermiyor da. Şöyle vermiyor.
Abi hep takım yavru. Bu da erkek ya, bu uçan zaten.
Şimdi
Bunu da alırım almaya da Fatih abi. Tek adamda tek uçan var.
yavruları var.
Bir de 6 tane kupada hakkı var yani şimdi adamın.
Yusuf abi.
Yoksa bunu da alırım abi.
Buradan bilgin olsun.
Sıkıntı yok. Ha uçuttur yavrulardan işte. Hepsi uçumunu aldılar değil mi?
Bu hayvanın
Değil mi? Taklayı döndüler.
Çoğu.
anne babalarını vermiyor. Bak yavrulardan verdi.
Taklayı dönen de var, dönmeyen de var. Yalan söyleme.
Yalana gerek yok.
Yok ha, dön.
Neyse sana soruyorum işte. Sen uçurduğun
Abi
Yok yok.
için soruyorum.
bak kuş oyundan çıkınca beyler kayboluyor.
Bozkirler ilk yavruları mesela, bunlar ikinci, üçüncü ağız yavru.
Yani kuş oyundan çıktıktan sonra yok.
Aha.
Bozkirlerden bir çift yavru aldık, hani dursun elimizde diye baktık. Aha çoğalıyor. Dursun dedikçe de çoğalıyor.
He.
Bak şimdi yine kendine şu
Onlardan taklayı dönen var mı işlerinde bozkirlerden?
Yok. Daha dönen yok.
kavağın orayı hedef yapmış.
Bozlardan var.
Bozlardan yeni yeni şey yapıyorlar yani.
Kuşçu babam Serkan'ım hoş geldin.
Dönme yok tam. Ha uçumları alındı.
Ama uçumu alındı.
He.
Şu iki kavağın orayı yerleşmiş abi.
Duydun abi, duydunuz yani.
Bir hafta 10 gün uçursunlar
Duyun işte.
Zaten aradan geliyor.
tamam.
He?
Kırlangıç gibi hayvan gözükmüyor.
Bir hafta 10 gün uçurdular mı tamam.
Bir hafta 10 güne kadar atlamaya başlıyorlar mı yoksa?
Abi yine geldi bak yine geldi hayvan. İki kavağın üstünde bak beyler. Bakın bak çöktü.
Aferin geldi.
Hay yavrum be.
Aferin. Hadi in lan in. Adam da işine gitsin.
Gidecek gidecek.
Evet.
Adam işe gidecek. Biz gideceğiz.
Aynen.
Beyler bakın 6 6 zınk gibi. 10 takla, 14 takla, 15 takla. Bakın.
Vallahi abi yorgun gelecekte hiçbir hali yok.
Bakın. Dur, dur, yavaş yavaş.
Goller mi şaşırttı la işte?
Vallahi golü de şaşırtmış olabilir.
Dur, ne yap?
<laughs>
Yok. Öyle abi.
Koca araziye uçuyor hayvan.
Altı da böyle sağlam abi işte. Hah.
Koca araziye uçuyor yani. Bırakıp yani.
Altı da böyle. Evet. Arkadaşlar buyurun.
Abiler bakın. Babası geldi bakın.
Al abi.
Kuşların babası.
Gösterelim abi.
Bu da yavruları.
Al. İndi abi.
Yavrular da abi.
Buyur abi.
Anne babayı vermiyor.
Al.
Bakın zaten alttan gelen kardeşleri de kendisinde de var. Beyler yani
Kuşların altına kadar var gidiyor.
Bak.
kuşların altına bile aynı kuşlar bakın kuşların altında bile görüyorsunuz.
Buyurun. Al abi. Bunlar da kardeşleri.
Yavrular var.
Bakın hiç farklılık var mı görün gözünüzde.
Kuşların altında.
Alın abi. Bunlar da kardeşleri bak. Ah. Orijinal alt üstü kardeşleri bak. Evet. Beyler görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın inşallah. Beyler atımlı mesafeli.
Ha nefes yok hadi. Ha.
Aynı.
Ha.
Uçan kuşu. Aynı numaraları, kardeşleri hep burada.
Ayağını güzel bir nefes yapsın daha iyi şeyler çıkar.
Bakın abi bunlar da alttan yer Ankara abi.
Vallahi abi vereceğini sanmıyorum da yine senin için bir konuşalım.
Yer Ankara Sincan.
Çetin abi alalım onu.
Akşamleyin Zafer abi de çıkacak.
Yok abi.
He?
O yana uçuracağız.
YouTube'da.
Kupalar önemli bizim için biliyorsun.
Zafer Arkan da çıkacak. Zafer Arkan da YouTube'da. Herkesi akşam bekleriz beyler.
Aynılarını verdim abi, emek verip uçuracaklar.
Kaydınız olun. Zafer Arkan'a kaydolun.
Biraz yüksek uçum var kuşlarda. Atmacayı aldırmazsalar.
Zafer abi çıkartacak böyle.
Ama uğraştırıyor kuşlar yalnız.
Zafer Arkan YouTube'da.
Öyle kolay kolay
Anladım abi.
Beyler.
hemen fişleyeyim, uçurayım. Biraz uğraşacaklar uçuran adam. Aa, zor işte görüyorsunuz.
Doğru abi.
Vallahi yoksa öyle kolay olsa hiçbirini satmam.
Satıyorsan alalım yani. Hiç.
Hemen başlatırım.
<laughs>
Seyrettirir veririm.
Evet arkadaşlar.
Beyler akşam saat 9'da.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Aleykümselam.